Çayırova Emek Mahallesi'ndeyiz. 4+1 çatı dubleks dairemize geldik. Şu anda gün batımı manzaralı terasındayız. Çift banyosu, çift mutfağı mevcut. Odaları geniş ve ferah. Ragıp Demirkol, Bosna Caddesi hemen yanımızda. Arka tarafımızda Merkez Prime yürüme mesafesinde. Hadi dairemizi bir gezelim. Çok geniş bir mutfağımız var.
Mülkler, anahtar sende. Güven hayalin gerçek, tam istediğin yerde.
Salonumuz ferah.
Mülk uzmanları,
Modern ve şık dairemiz için izlemeye devam edin.
Mülk uzmanları, alım satım kiralama için işin uzmanları.
Bu dublekse sahip olmak ister misiniz? Bana ulaşmanız yeterli.